Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kutay. Premates'e tekrardan hoş geldiniz. Bronz dünyasına devam ediyoruz. Evet, şimdi ne banlayayım?
Ha.
Yasuo. Yasuo banlıyorum. Lütfen Zed banlamayın. Zed support yapacağım arkadaşlar.
Ha, mükemmel.
Ben ne anlayayım? Bir dakika, o pit pit sayacağım. O pit pit kırmızı pit terazi lastik mas pit ayna bana yorgan Elis geldi. Elis.
<laughs> Ha, adam banlamak için böyle yaptı ya.
Hadi. Hadi sen mid geçmiyor mu?
Hayır, ben jungle'ım.
Ya
<laughs> Hayır oğlum, jungle'a şey geçecek. Alperen geçecek, sen mi de geçeceksin?
sen mid'e geçmeyeceksin.
Tamam, o da olur, sıkıntı yok.
Eyvallah. Yani Veigar.
Zed destek geliyor. Zed destek is incoming. İngilizceyi batırdım biliyorum ama.
Bence gelmesin ama.
Gelmesin mi?
Ha.
İstemiyor musun? Ozan AP, AP Ezreal var mısın?
Bence gelsin.
Daha kötü Zed devam.
<laughs>
Aa, full AP var. Tank yok.
Dur. Yeni bir tane kabiliyet sayfası. Aa, şunu alacağım ya çünkü botta gideceğim ya şimdi. Sonra sonra. Yalnız ciddi ciddi support gibi gideceğim. Ondan sonra full yardıracağım. Şunu yapalım.
Güzel kardeşim, şu çilemi bırakır mısın?
Aynen, Çiğdem'i bırak artık, yeter.
Çiğdem'in anasına küfür ettireceğim bana.
Aa.
Tamam kardeşim.
Ay eyvallah.
Yalnız bir şöyle 10-15 tane kalmış, ciddi miyim ya?
Hayır hayır, rahatsız ediyor.
Ha.
Mikrofonu kapat öyle çitle. Vallahi rahatsız edici. Çok sinir bozucu. Kulağımda birisi böyle gelmiş sanki yanımda çitliyor gibi ya.
Kabiliyet sayfasındaki can çalma şeyi yeteneklerde de işe yarıyor mu?
Can emme o. İşte veriyor.
Olur tamam.
Ben Kindred Uğur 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 sen seçiyorsun.
Uğur Uğur Uğur, sen de pant mı alacaksın gene?
Kitle kitle.
Üf be erkek.
Geliyorum.
Erkek. Full AP Galio. Yalnız şey, sen AP gitme de.
Ben sivil mi aldım?
AP gitme sen.
Full AP, full AP.
Ben full AP ace kasacağım bu oyun.
Yok, sen değil, sen değil. Full AP S kas, tamam, sen full AP S kas.
Ben de AP kastım AD ki.
Abi
Abi sen AP kasma, hayır.
abi jungle ben değil miyim?
Bir dakika. Evet.
Hayır benim.
Ananız.
Lan ben mid gidecektim, unuttum.
Tamam. Mid hero'su yok ki.
Yani ben...
Katarina.
O zaman dur dur, diğer değişsinler.
Full AP.
Üst koridor Rengar olsun.
Ali.
Mid Galio olsun. Jungle'da mantıklı.
Tamam.
Tamam.
Uğur mid'e git.
Tamam, ben full AP mid.
Okey.
Abi karşıma Teemo geldi, ben gitmiyorum tapa mapa.
<laughs>
Hadi eyvallah.
Yaz.
Ben hiç gitme.
Mid'de de Ziggs var ha.
Güzel kardeşim. Mid alır mısın? Ben Rengar'a git. Jungle gideyim.
Tamam bekle dur.
Yok kanka, ben middeyim.
Dur ben alırım da ne alacağım ki abi çağır yok.
Mid Fiora.
Yok yok o da yok. Ha Veigar var bir dakika tamam.
Kardeş
Tamam Veigar buldum.
Aa, Veigar al.
ya.
Veigar buldum. Veigar buldum.
Çabuk çek. Çabuk seç. Okey. Oğlum niye Tris aldın ki?
İşimi alsaydım da.
<laughs> Karşılar bir geliyormuş elmas. Yalnız çarpı değiş bence Veigar.
Ben yok tutuştur mu alsam bariyer mi onu düşünüyorum.
<laughs> Neden bilmiyorum ama bir şeyler kötü gidecek gibi his var içimde.
Bence de bence de. Ama ben bariyer aldım.
Hani özellikle bottan gidecek gibi.
Aynen öyle.
Veigar hayatımda ikinci defa oynuyorum.
Bak eğer güzel bir başlangıç yaparsak mükemmel olacak. Ama olmazsa
O zaman ben güzel bir başlangıç yapmak istiyorsanız bir iki dakika mikrofonu kapatıp çekirdek çitleyip geliyorum.
Hadi eyvallah.
iyi, tamam hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna geri dönmüş olduk. Ve şimdi ben bota doğru support Zed ile beraber devam edeceğim.
Çekirdek insanın direnç ve azim gücünü artırır.
Furkan Bey de lafımı kesmese ben konuşurken çok daha tatlı olacak.
<laughs>
Karşı taraf o kadar kırılgan ki anlatamam.
Tam benlik.
Tam bizlik be. Veigar düşünsene. Veigar hani...
Veigar ben oynuyorum.
Evet, yanlış görmüyorsunuz. Support Zed. Yadigar kalkanlı.
Hadi eyvallah.
Oh yeah.
Twitch 3. dakikada 2'de 2 atacak.
<laughs> İlk kan döküldü.
Rezal. Double kill.
Aslında bronz dünyası diyoruz da adamların şurada göster, hemen gösteriyorum. Karşı taraf şu şekilde. Gold 4 bir Twitch var. Silver 5 bir Thresh var. Bronze 4 Ziggs, Gold 2 Lee, Silver 5'te Teemo var.
Niye böyle oluyor?
Çünkü onlar adamların tekli çiftlerini gösteriyor.
Yok.
Esneğini göstermiyor.
Ha.
Belki adamların hepsi şey bizim gibi. Yani biz de bronz girdik hepimiz de neredeyse. Gel gel.
Haksızlık.
Güzel kardeşim tanklar mısın?
Hayır.
<laughs> Helal be. Tam takımın be.
Kanka onu niye yaptın? Buraya yaptın.
<laughs> Aga, aga. Twitch şuradan tutup bana bir tane vurursa var ya, ona oyun oynatmam. O hareketi yaparsa tamam. Oynayabilirsin Twitch.
Oynayayım.
40 vurdum. 40 vurdum. What the heck?
Hadi eyvallah.
Invade mi geldi? Aha, Teemo da orada. Veigar takip et. Veigar. Boşver, takip etme, çok yakın değilsin.
Yok gördüm de adam kaçardı zaten. Minyon kaybetmeye değmez.
Helal olsun Ali.
Aa! Q ıskaldım be.
Ayık olacaksınız oğlum.
Dümdüz Q. 2-0 başladı. Rengar'ımız. Full AP.
AP değil AD gideceğim, vazgeçtim.
AD git aynen. Öbür türlü biraz sıkıntı çekebilirdik.
Thresh.
Yapabileceğimin en iyisi bu.
Ziggs yok.
Tamam, şifasını aldım.
Ziggs sana geliyor.
Helal olsun Ali.
Ziggs sana geliyor. Ziggs sana geliyor. Abi dedim ya.
Ya bir şey olmaz.
Halil özürlü müsün amık?
Oha, Thresh ne yaptın?
Already istedim birader.
Ay!
Aldın geldi mi?
Kör oluyorum. Ben abi hakikaten var ya kör ederim şeyimle, zedimle.
Aldım tabii.
Ay abi adama double buff verdin ya la.
Ya ağlama hadi.
Ya ne ya?
Şifaları yok.
Kaç tane Lee Sins.
Of!
Ne support onu kaçıyor.
Of!
Zed Report trollüyor.
What? Bence güzel başlangıç.
Her oyun olduğu gibi.
İşte ne yaparsın?
Bu ne ya?
Lee. Lee Cooper. <laughs> Za za.
<laughs>
<laughs> O totem erkenden ataydın ya. Mide geliyorum. Eğni hazırla.
Ok.
Ok.
Yay.
Totem var mı şurada? Attı mı biliyor musun?
Atmadı. Atmadı. Üf ya. Q atmasa.
Bot report.
Oğlum sana gir diyen mi oldu?
Girmedim zaten, kıstırdılar.
Neyse sıçrası yok.
Hepsi sıçrattı beyler.
Ne yaptın lan? Gel gel gel.
Deniz Gamer 42'ye bak.
Bu ne ya? Abi vereceğin double buff'ı sikeyim senin.
Tövbe aşağı.
<laughs> Abi şaka maka zorluyor baya.
Dur ben alayım ha.
Ya Deniz. O nasıl zorlayabilir o Deniz Gamer 40?
Oğlum adam redle dürtüyor Q'suyla birlikte.
Sana bırakmıştım ha. Aa sana kaldı, sana kaldı. Yok. Yoklar. Şuraya bir tane kontrol totemi bırakayım.
Bak tam işaretini ettiğim yerden çık.
Çok prosun ya.
Keşke ölsem.
Şu.
<laughs>
Benim sıçrama olsa var ya ben ona girerdim de. Adamın canı o kadar az ki. Adamlar 5 mi? 3'müş daha. Lee gelmedi. 3 farm ne lan? Anlıyorum canım.
Gelecek.
Arkadan futbol maçı izleyen arkadaş kim?
Öldün.
Uğur.
Sana çok az.
Çık lan.
Geldim.
E yok.
Sana bir adam burada.
Ne? Daha dur totem koyacağım. Lee gelebilir her an.
Eyvallah adamsın sen.
League AFK mı? Abi bu ne? Her oyun AFK mı kalıyorlar?
Ama Twitch'e.
Evet.
Dur az biraz açıl.
Abi minyon ya.
Az biraz açıl. Adamlar gelsin bir şey yapalım. Ya da ben direkt itelim itelim, boş ver boş ver. WEQ yapacağım. Sıçrama olsa var ya tutuştur verir çıkardım. Hop hop hop.
Güzel bir combo.
GG. GG Allah. Furkan.
Aldım zaten ya.
Ne? Sen çok adamların içlerine atlıyorsun.
Bak adam kör oldu.
Artı bir.
Atlayayım mı kafasına?
Bu ne abi? Ha şeyi tamamlamış.
Yoklar. Sıçra attı mı bilmiyorum ama şifasını attığını ve şunu da bitkinlik attığını biliyorum.
Küfür edeceğim. Anasını kayacağım şimdi.
İstemeyiz değil mi arkadaşlar? <laughs>
Arkadaşlar küfür yok.
Hadi canım.
Küfür edelim.
Hadi. Sıçra. Alırsın alırsın. Yürü be. Yürü be. Ziggs orada yok. Ziggs yok. VP. GG VP Türkiye.
Aa.
Timo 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 Timo.
Team da sana geliyor. Ben hiç...
Galio Galio ulti atmak için yaklaş. Galio ulti.
Hayır hayır hayır, çalma çalma.
Galio. Rene atabilecek mi Rengar'a? Ulti.
Abi hadi.
Ulti?
Basıyorum.
Abi sen atana kadar. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam çok güzel alırsın.
Anam yok, anam yok.
Allah kör oldum.
Oy, oy.
Kör oldum.
Abi Alel'in üstüne ulti basıyorum atmıyor.
Yalan.
Menzilde değil.
Yalan.
Allah'ıma yalan. Dojladın mı?
Kur'an çarpsın lan.
Tamam tamam.
Da bak W'm gelsin bir.
Ya siz kimsiniz oğlum?
Hayır. Q attı.
Ağla.
Allah.
Abi E'yi baştan atabilmiş olsaydım. Aa. Fa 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 fa.
Timon can ya.
Abi sen çok fena batırdın ya. Bir iki saat ulti atamadın şey Rengar'a. Alt tarafı tıklayacaksın üstüne.
Abi bastım atmadı, benim suçum değil.
Vallahi yalan söylüyor.
Ya seni sana inandırmak şey değil amına koyayım, benim suçum da değil.
Ahem ahem. Küfretmeni hani
Oha yuh be. Lan ana vatansız ya.
şey 6 level'sın ya bir botu uğrasana.
Ben mi?
Rengo. Şurada totem yoklar ama.
Killeri alacağım ha, pasifim var.
Tamam tamam. Ah şeyleri var muhtemelen.
Aa.
6 oldum.
Ziggs size geliyor. Ziggs geliyor şurada.
Tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tutuşturunu attı. Lee buralarda. Aha Twitch.
Ah be.
Twitch buralarda. Bak burada. What the fuck?
AMK sıkıntı ben şu an.
Ha, güzel.
Allah Allah. 2 saat uğraştırıyor beni. Tutuşturum var. Şşş. <laughs> Aa mavim var. Çıkalım bence.
Ben şeye girdim.
Sen git şeyini yap. Aa gel. Hemen botu ittirelim.
Ziggs yok.
Ziggs öldü ya. Ultisi de yok.
Yok doğdu ama.
Ultisi de yok. Ultisi de yok.
Ziggs'in ultisi yok.
Bayağıdır yok Ziggs o yüzden.
Aslında direkt ben Draktharr'a gideceğim ya. Draktharr'da da mı böyle? Vallahi böyle.
Hop Ziggs geldi. Tamam.
Hı. Şey, Rengar'ın ultisi geldi.
Al sen.
Alacağım tabi lan. Sana mı sorayım?
<laughs>
Bir şey soracağım. Çok geç kaldık ama. Bir kişi belirleyelim onu çok keselim mi?
Ziggs.
Ziggs mi?
Twitch.
Tamam. Full Ziggs tamam mı? Herkes Ziggs'i.
Çünkü çok agresif oynuyor.
Bence abi Rengar olsun bence ya.
Çok Rengar Ziggs.
Şey, ay Rengar anladınız.
Lee Sin mi?
Yok Twitch Twitch.
Ha.
Ne işim var?
Abi Twitch aradan çıkarsa bence çok hoş olacak gibi geliyor. Bu arada şurası totemli.
Şey Ziggs.
Aa bir şurası totemli.
Ziggs.
Twitch son pasif yükü.
Bir dakika.
Keselim onu.
Hadi lan, hadi lan. Amına koyayım senin ben ya.
Hayır. Gelmiyor.
Q denerse şey. Bu arada bitkinliği geldi.
Ziggs yok hala. Atla. Helalsin be Halil be.
Lan!
Rap rap.
Abi çok kötü zorladınız. Ne yalan söyleyeyim çok kötü zorladınız hakikaten.
Öldüm ve çayımı yudumladım.
Twitch'in kafası ulti at.
Ya işte
Furkan sesin geliyor da şu an geliyor.
küfür etmem bence.
Alırsın oğlum onu, hiçbir şey yok.
Teemo yok. Ziggs burada.
30 goldu gördüm orada.
Benim sesim gelmiyor muydu?
Geliyor da çok zor geliyor.
Gel.
Abi o W'yu atamadın ya. Çık.
Uğur lane'i ittirsene, ninja gelecek.
Ah Lee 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 Cooper. Aha!
Ziggs'le Teemo burada Halil.
Ultim yok Fatih.
Hadi eyvallah.
Buraya gel. Bak buradan atlayacağım, gelecek.
Oy.
Bana doğru kaç. Ya baitlen.
Aha geliyorum. Ne yapıyor lan o?
Özürlü herhalde. Dalga geçme.
Temiz burası.
Şuna.
Ölsün diye yaptım bu arada. Salakça gözükmüş olabilir ama.
Salakça. İtelim mi?
17 saniye sonra ultim gelecek Furkan, beni duyuyorsan. Duyuyorsan bana bir tane SS ver.
Duymuyor galiba.
Muhtemelen. Ya ciddi olamazsın.
What the fuck man?
VP. VP. Kaç can yazacağını Q can yazan Lee Sin için buradan bir saygı duruşu.
Bazı sorun var.
Bence Furkan'ı atalım Discord'dan.
Artı bir.
<laughs> Çocuk konuşamıyordu. Furkan mikrofonu kapat evladım.
PC.
Evet, Teemo vs Rengar. Yürü be.
Mantar. Mantar bastı be.
Adam var ya, mantarı dodge'layarak geçti. Dodge'layarak geçti be ya.
Allah.
Peki ağla ne demek lan?
Ağlama. Q ile mi? Q'suz mu?
Rengar Report.
Twitch de artık dedi ki etrafta gezeceğim.
Hadi aç ortalığı. Aç ortalığı, aç ortalığı ya. Oğlum sen.
Dikkat et.
Aç ortayı ya.
Aa, Lee yukarıda. Twitch'le beraber yukarıdalar. Geliyorum. Sıçratlı manyak.
Hepsi burada.
Çık. Bana ulti at. Bana ulti at. Çok geç kaldın.
Trash burada. Aa, bir dakika sen misin?
Oğlum Uğur'a 10 saniye erken söyleyeceğim anca atacak.
Oğlum laptoptayım, kendi bilgisayarım değil, oynayamıyorum.
Biliyorum kardeşim, ondan diyorum. Niye yanlış anlıyorsun beni?
Kurtarın beni!
Çok geç moruk.
Abi gelsenize bana doğru. Hiçbir fight'a gelmiyorsunuz yalnız. Hani harita takip edin.
Biz mi? Biz burada Thresh'i falan kestik.
Ha. Ya o şey kasmasın. Onu kastediyorum. 8-4 oldu o Twitch. Adam en fazla ölmesi gereken kişiyken en fazla öldüren kişi oldu.
Hadi eyvallah.
Ya sen rahat ol, burada ben varım.
Ya biliyordum burada olduğunu. Orospu. Oha.
Ruslar var ya, onu kastettim.
Çok vurdu. Ben çıkarım.
Biz başka bir hedef mi seçsek? Bence hala Twitch'i kesmeye çalışalım.
Ben Ziggs dedim. Ben Ziggs dedim. Oy.
Gelmeye çalışıyorum. Geliyorum geliyorum. Ultim var.
Bir dakika, ben de gitmeyeceğim ya. Bariyerim var.
Ultim var, girerim de.
Twitch şurada. O bana odaklanacak o Twitch, o yüzden çok açılamam. Buralardan girecek.
Aa, Halil neler yapabiliriz?
Hiçbir şey yapamam, ultim yok.
Orada totem var.
Kim hayır.
Orada totem var. Oha! Çık çık çık.
Aha.
Oğlum onları görüyorsun.
Görmedim.
Her biri gözüküyor.
Ben başka bir odaklanmıştım. Buna beyit derler.
Burada da totem var abi. Bunların bronz olduğuna emin misin?
Abi bronz değil diyor. Allah Allah. Kaç kere diyeceğim daha. Şu an esnekte bronz atıyoruz ama bunlar bronz değil.
Kulaklığım doğru değil.
Az söylediklerimi takip et. Milyon tane şeyleri var, totemleri. Ben alsam onları.
Bu 5 senedir burada bu. Bu da yok.
Hayır ondan değil. Bana bıraksaydı canları.
Oha! Statikli tek vuruşu çeyrek canımı aldı.
Abi Furkan leşliyor yalnız var ya.
Ağlam.
Cidden leşliyor.
Oğlum bronzda totem'i veriyor.
Twitch size geliyor. Twitch size geliyor. <laughs> Şuradan gelecek.
<sighs> Furkan şeyde değil galiba. Bir kule altına gireyim.
Halil Timo'yu kesecek misin?
Furkan bir de konuşmada biliyor musun? Hani bizi duyması lazım.
Üzücü. İçeride bağırıyor futbolla ilgili, onu duyuyor musun?
Aa geliyorum geliyorum. Bak gel gel gel.
Hapis yetişmedi.
Bu arada şey gelecek. Twitch gelecek.
Tamam.
Evet. Görüş yokken, görüş yokken çok güzel. Anne
Abi 5-2'den 5-4 de sen fazla agresifsin herhalde, ne bileyim izlemek ya.
şey leşliyor şu an anlatamam sana.
Twitch çok ya bana tek atacak neredeyse. İlk 3 vuruşu tek atar.
Hayır şey yapsa VC'deydim derken.
Ultim yok ki. Ultimi bekliyor.
Ne oluyor lan? Oyun dondu benim ya.
Twitch'e dalayım mı?
Dal dal, öldü öldü.
Aa ölmüş.
Arkadan Lee geliyor.
Ölecek bu da ölecek.
Geliyorum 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 geliyorum. Abi anlamadı şunu hala yapamadığını. İttir çabucak. İttir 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 ittir.
Twitch güzel tekeli.
Timo size geliyor.
Gelsin.
Sıkıntı değil ya.
Hani gelirse tek yiyecek.
Şu büyücüleri şöyle
Şurada şey. Aa göstermiyorum. Mantar var şurada. Mantar var.
atarım. Ha, bana dediysen bok gibi attım zaten, yüzüme vurma.
Geliyorum geliyorum. Ultim var. Ultim var.
Tamam. Hayır lütfen. Eyvallah.
Manam yok. Şey enerji yok.
Statik çıkacağım.
Çık. Full kritik zed de güzel buraya.
G GG derken sürüm verecekler.
Herhalde.
Ya.
Aynen vermesinler ya.
Daha yeni altın biriktirdim ben.
<laughs>
Oha. <laughs>
Yalnız Ziggs'in farmda geçeceğim birazdan.
Ziggs zaten yapamıyor ki.
Bir dakika. O ses kimden çıktı?
Benden değil.
Benden.
<laughs> Güzel ses, güzel ses.
Ben diyorum Uğur'da var biraz.
<laughs>
Halil.
Oo.
Abi yeter artık, bana odaklanma Twitch ya.
Abi. Hadi canım. Oh. Çık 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 çık. Ne yapıyorsun? Abi sana kim çık diyor zaten.
Ne yapıyorum?
Gir oğlum onların içine gir.
<laughs>
Sana kimse çık demiyor.
Beni yıkamazlar Kutay.
Abi neydi lan o?
Beni yıkamazlar, ben sana söylüyorum.
Abi yemin ederim beklemiyordum. Öyle bir şey.
Bundan sonra videoda oynayalım. Videoda oynayınca Uğur iyi oynuyor.
<laughs> Hakikaten.
<laughs> Ya da şey değilsiniz, video çekiyorum diye.
Abi mükemmeldi ya. Öldü diye bekliyorum ben 2 saattir. Aha bir de şey çok komikti. Veigar orada bir şey fırlattı. Puf dedi yok. Twitch yok orada.
Ben ondan çıkacaktım, vazgeçtim. Ona.
Aa, aa. Geliyorum. Elimden gelince yavaş ama emin adımlarla geliyorum. Of, of. Twitch geliyorum. Twitch geliyorum. Gel Twitch. Come on, come on. Hadi, hadi.
Ha, ne oldu yarram Twitch?
<laughs> Beyler.
Aa, ne diyorsun?
Neler diyorsun? Ha, o. Gel dedim geldi adam, yapacak bir şey yok.
Hayır.
Ben birinci mi olacaksınız? Çıkın.
Aa ejderi almadık biz değil mi 2 saat? Aa almışız. Ne ejderi bu?
Aldı aldı.
Alev, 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 alev.
Liandry nerede Liandry?
Arkadaşlar kalkan kazandım. Yadigar bitti. Targon'un bittiğinden.
Helal be. Bitirmek ya biraz şey olsun. Eğlenceli.
<laughs> Kalkan basan Z 30 RP.
<laughs>
Alo. Birisi yardım etsin. Ejder beni kesiyor.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Galio mavi daha önemli değil.
Alo.
<laughs> Galio Reis ya.
<laughs>
Galio Reis.
Kutay ölmeyeceğini biliyordum oğlum.
Ondan değil bu sıçrattı ejderi de beni kurtarmak için.
Abi sur verdiler ya.
Peki.
GG.
Sesim şimdi geliyor ama.
Evet.
Evet geliyor, oyun bitti geliyor.
Allah belası.
<laughs> Sesi gene gelmiyor.
<laughs> Bela okurken kesin.
İşte arkadaşlar bu doğal sansür. İnternet bakımından.
Ah, bu sefer ben kime veriyorum biliyor musunuz? Ölmeyen Galio yapmışlar. Sakin kaldı.
Ben de Kutay'a verdim.
Oo, seri güncellemesi, serideyiz.
Abi.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Aa, çifte atlattı lan.
Oo Halil. Artık kapanışları sen mi yapıyorsun?
Tabii ki olur.
O zaman bu sefer hadi hem Halil yapsın.
Arkadaşlar selamun aleyküm, ben DJ Dikkat. Videoyu beğendiyseniz abone olun, beğenmediyseniz de abone olun. Hadi eyvallah.
<laughs>
Hadi.
Ölmeyen Galio istiyorsanız artı bir.
Artı bir. Hadi kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.